Sacını değiştirme. Kenarlarını güzelce espilerle kesiyoruz. Komple çıkarıyoruz.
Murat Bey.
İzleyebilirsiniz. Kesimlerini bitirdik. Şu an silikonları çıkaracağız. Silikonları çıkarmak için de kaynakla ısıtmak lazım.
Ferrari mi yapıyorsun lan göbe?
İşlemi tamamlandı. Hava sacımızı alıyoruz. Sacı çıkarıyoruz. Broadway'in hava sacı.
Ve ortaya ne çıkıyor ben usta?
Vay, kavruyor mu lan şunu?
Kabriyo Broadway.
Cabrio Broadway. Yeni sacımız da burada. Takılacak.
Vay.